Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Cümleten selamun aleyküm gençler. Yepyeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Heaven'dayız. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Ben A'dayım. Ben A'dayım.
Yük kalmadı.
Ben A'dayım takım.
Ben C'ye gidiyorum. Burası var.
Geliyoruz. Geliyoruz Reyna'yla. Dayanın kardeş, dayanın.
Neon'a vurdum bayağı.
Geldik geldik geldik. Arkalıyoruz.
Dolduruyorum. Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Destek. Öldüm. Helal be.
İşte bu takım bu takım alır.
Alır alır.
Ah be Reyna.
Hadi bakalım. Yalnız ben A'da tekim. A'yı boşalttım yalnız, haberiniz olsun.
Ee, o sırada adı A olan çocuk.
Geldim geldim. Oğlum bekle, oğlum bekle.
Spike ortada düştü.
Anam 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 anam.
Gözlerini kapatalım.
yetmiş sekiz vurdum Sova'ya.
Geldik, yetiştik.
Gözlerini kapatalım.
Anam. Anam. Kuvuyor, kuvuyor, A'ya kuvuyor.
A kuruyor, A kuruyor, A kuruyor, A kuruyor.
A'ya.
Spike yerleştirildi.
Birlikte girelim. Nerede lan bu?
A'da orada pusuyor.
Korkuyorum.
Yakar.
Ayakta kalan
Ah be.
bir düşman kaldı.
Helal kardeşim be.
Helal be.
Aa, adam vurdu.
Adam Suriye'den bağlanıyor ama yargı dağıtıyor.
Nasıl?
Çözse çok komik olmaz mı?
Aa.
Ya çözerdi bu arada ya.
Kanka çözerdin ha, bir tık bir ihtimal. Agalar lütfen A'ya bir kişi gelsin. Tek başıma beni bırakıyorsunuz ya.
İsimleriniz biraz uyumlu geldi de. Reyna sen gitsen ben duvar açacağım.
Ya bir kişi A'ya gelsin ya. A A A A A.
Dönüyorum dönüyorum.
Dikkat.
Ah marş aldım ben de B'ye bakacağım.
A A A alt, alta bak. A A A. Destek.
Aa, ikimiz de kolsuz.
Ayda.
A'da bir düşman kaldı.
Ah sonunda ya. Eyvallah Sage, bir de can versen. Çok sağ ol.
Kısa ve acıklı.
Helal be Sage be.
Reyna sen yine A git. <laughs> Helal yoru, sana güveniyorum.
Helal olsun. Aynen Yoru.
Hadi güzel.
Helal olsun Yoru be.
Hadi yoru.
Hadi Owen. Yargı dağıtıyoruz.
Duvar atacağım yalnız. <laughs> Ağır geldin galiba biraz.
Info. Gençler midi kim bakıyor?
Yoru kaç kilosun?
Midi kim bakıyor?
Pusmu.
Hadi eyvallah.
Anam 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 anam.
Kuruyor kuruyor kuruyor.
Helal takım be.
Helal be.
Ya.
Takım siz nesiniz ya?
Bu takım abi, bu takım helal olsun.
Ya, ya iş ya vallahi hakikaten yani. Gel.
Ben yine duvar atacağım.
At ablam at. Neye girsin kardeşim?
Abi, bir tur daha bir, bir maç demek istiyorum.
<laughs> Ya.
Hayda.
Ya abi.
Hayda.
Reyna duvar atacağım. Tamam biraz daha ileri geç.
Info?
Al işte.
C mi?
Aynen aynen C. Ama
Abi biz oraya gelene kadar ölmeyin. Geldik.
Dönüyorlar.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Tamam onu da alırsınız artık. Helal be.
Aldık. A A A.
Biz
Ana!
Gözlere dikkat.
A.
Gözlere dikkat.
Ben arkalıyorum hepsini.
Of. Helal be.
Helal ya.
Helal be.
Ya nesiniz siz ya?
Neredeler?
C galiba. B mi C mi?
Oh hayır be.
Oy B var.
Helal be.
Seç pus aga. Pusun. Pusun agalar. Anam anam anam.
Dolduruyorum.
Yakar.
Kaçarken öldüm. A a a.
Hadi biraz hareket.
A.
Gözlere dikkat. Git. Yakar.
A.
Paralar da bitti.
Paralar bitti. Silahımız yok.
Nereye girerler acaba?
Paramız bitti.
Stranger alın Stranger. En iyisi.
Aynen aynen, su tabancası alın.
Su tabancası. Sen göreceksin şimdi.
Tamam, bir mermi sıkıyorum bitiyor. Yanlışlıkla arada kaldım.
C mi?
<laughs>
Başın öne eğilmesin. Teçhizat lazım. Biz Valorant'ız.
Aynen öyle. Biz de olamazsınız. Biz savaşçıyız gençler. Hadi kendinize gelin ya.
Hadi ya. Ya şey veriyor şimdi avant. Ya iki turdur B'ye şey atıyorum gelmiyorlar. Atmayacağım bu sefer.
Hadi biraz hareket.
Ay Reyna içeride.
Oğlum.
Gözlere dikkat.
Yok orada bir Reyna.
Yakar.
Vandal al bence.
Kaçış.
Ya senin sıkacağın silahın ben ta...
Tecavüz ettiler biraz bana.
Biz edeceğiz onları tecavüz şimdi, sıkıntı yok. yüz sekiz. Hızlı C'ye girelim mi şimdi?
Aa, taraf değişti değil mi?
Nereye girelim?
Dolduruyorum.
Ya abi nereye gidiyor bu mermiler ya?
Nasıl ölmüyor ya? Ay pusuyor pusuyor pusuyor.
O ne ya?
C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Öldün çek.
C deneyelim mi? Silahımız var.
Oğlum.
Fark etmez.
Ben sağ tarafı duvar çekeceğim direkt. Dümdüz gidin.
Hero ben C double door.
Full sol tarafınıza odaklanın. Ben sağa duvar çekeceğim, haberiniz olsun.
Tamam.
Reyna gelsene.
Reyna sen de gelsene.
Reyna gelin abi, gelin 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 hadi. Önce kör atacağım, bekleyin.
Gözlere dikkat. Hop yukarı.
Çevirecekler gibi. Çevirdiler.
Tek tabanca.
Gençler çevirmeyle alakası yok.
Harbi on gün.
Sakin oynarsak maç bizde. Bak en kolsuz adam üç tane kill aldı.
Kim en kolsuz oğlum?
Cypher, karşı Cypher.
Cypher. Karşının en kötüsü.
Ah kızdım ama.
Yakar. Bitti gitti.
A F K A F K.
A F K mük mük mükemmel.
Kaçın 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 kaçın. Ee, ultim var, A'ya sokayım mı size?
Tam güzel infoyu çaksan.
Tamam. Hızlı giriyorum A'ya. Arkamdan ar, arkamdan bir kişi gelsin.
Short'tan gir.
Efendim.
Beni öldüreni alsın. Arkamdan bir kişi gelsin.
Tamam.
Hadi biraz hareket.
Gelin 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 gelin.
Hepimiz birlikte gir.
Ama sen
Alın. Çok iyi işte. Şimdi oldu. Göstermeyin. Pusun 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 pusun.
Heaven mı?
Pusun evet pusun.
Kapattım Heaven'ı.
Tam pusun.
Yay.
İşte bu ya takım. Helal. Şimdi C. Şimdi C. Tamam o
Siz de
Ben
zaman.
on
Hadi gelin.
C,
C.
C'ye doğru geleceksin.
ben C'de bekleyeceğim ama girmeyeceğim.
Tamam gelin.
Biz bekleyelim ama girmeyelim.
O zaman Spike buraya gelsin. Spike C'ye gelsin.
Yor bekle o gelsin.
Rakip öldürüldü.
Güzel güzel.
C yok değil mi? Yoru var mı?
Euro A bakıyor, B baktı.
Bekle Sage.
Şey duvar atsana.
Hop yukarı.
Kur.
Koruyun beni.
Ben
Bir düşman kaldı.
Helal işte ya. Bu ya.
Helal.
tam birini gördüm.
Tamam bak göstermeyin gençler. Basmayın.
Ay. Double door gelecek. Double door. Yok oradan gelmez. Oradan gelmez.
Smoke garanti olsun.
Girdi.
C
Tamam. Patladı.
aldı.
Helal.
İşte gençler helal olsun. Helal olsun. Oğlum biz niye dörde dört oynuyoruz?
Dört kişiyiz. Oğlum bizde Reyna gitmiş lan.
Hayda.
Be.
Bir şey olmaz. Karşı takımda da Jet yok. Nereye girelim?
Oğlum ben niye M V P'yim?
Şimdi e, C deneyelim mi tekrar?
Nereye girelim?
C deneyelim.
Tamam. Ama hemen girmeyin.
C deneyelim tekrar, ben double.
Tamam shift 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 seslenmeyin.
Hemen girmeyin.
Neon açacak. Neon açacak shift. C yok.
Yok.
C
Gidiyorum.
Biri gitti.
yok basın. Basın basın basın. Kur Spike'ı duvarı çektim.
Basın double door'dan infoyu al.
Duvarı çektim.
Koru.
Pusun şimdi agalar. Pusun. Uzuna ben bakıyorum.
Ben burada B'ye doğru pusuyorum.
Uzuna ben bakıyorum. Sage uzun. Sage duvar çeksene bir yere. Tamam. Sage pus oraya kanka. Aynen öyle.
Helal.
Yamam ya, çok masum.
Yakar. Gözlere dikkat. Yok.
Gerizekalı. Bekle Sage, bekle Sage. Sage bekle canım. Helal be, helal be, helal be, helal be.
Yeah boy.
Ş- şimdi A patlatalım hadi.
Ee, hayır ya.
Yok.
Aga.
Sage al kanka.
Neyse karşıdaki de gelmedi, eşitiz sandım.
Alın. Short'tan gireceğim ben.
Tamam hepimiz short.
Tamam ben de yardımcı. Ya da ben Heaven T P mi atsam, info da versem orada.
At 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 at.
Ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'ım.
Attı. Aldığınız aşağıda şey e, Cyber
Yakar.
Aa sen duvar arkası kaldın.
var.
Hop yukarı.
Sıkıntı yok.
Pardon.
Kurun kurun kurun. Kurun.
Dikkat.
Siz kurun, ben burada arka kontrol yap.
Zıplayalım.
Pusun şimdi pusun. Aynı yerde durmayın.
Aa Reyna geliyor ya.
Tam pusun.
B'den Reyna gelecek ya da Heaven.
Pusun. Pusun. Sakin.
Zaten duvar var.
Sakin. Ses yok. Pusun.
İkisi burada.
Pusun. Hareket etme kanka. Yoru sakin. Tamam.
Tamam Reyna da burada.
Abi Reyna elli yedi dedi, neyse can var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be.
Yük kalmadı.
Bekle.
Gözde...
Ya gerize...
Ah be.
Ah be.
Gençler kusura bakmayın.
Sıkıntı yok, sıkıntı.
Olsun olsun bizde.
Elim, elimin ayarına tüküreyim.
C iyi oynuyoruz gibi. C tekrar deneyelim.
Gençler ultim var. A deneyebiliriz isterseniz.
Aa Reyna geri gelmiş. Reyna geri geldi.
Bakın ultim var hadi.
Güzel.
Benim ultim varsa A patlar.
Tamam. Tamam, ulti varsa A patlar.
Bilmiyorum ya.
O zaman A'ya girelim hadi gelin.
Gelin A, gelin gelin A. Bir kere daha A deneyelim. Kaybedersek C'ye devam.
Çünkü ultim var. Gel Sage, Yoru gel.
Yok ya yapma.
Kanka ultim var. Ulti nerede kullanacağım?
Ben arkasından
Ölürsün.
Arkamdan bir kişi gelsin.
Reyna gel.
ben gelir.
Hadi biraz hareket.
Bastım.
Duvar atacağım Reyna gel.
Oven dikkat. Bombo side. Cypher içeride. Alın Cypher'ı. Çok iyi.
Cyber öldü.
Tamam işte. İşte olay budur abi.
Smoke attım he.
Ay kuramadım ya.
Yatın agalar. Kusun.
Sova gitti.
Kusun kusun kusun.
Arka olabilir.
Yakar.
Duvarı kırmışlar, duvarı kırmışlar.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Helal.
Short geliyor.
Short'tan geliyor.
Short. Helal ya.
Helal.
Mükemmel.
Ben Odin'i alacağım.
Son sayı.
Of yoruldum artık ya.
C'ye gelin, C'ye gelin ya.
Vallahi yoruldum ya.
Odin isteyen var mı?
Yoru'nun ultisi var. Yoru, Yoru bir güzelce bize info falan veriyor C'den.
Yorun ultisi varsa aynen C patlar.
Reyna'ya atayım ya.
Bas ultiyi C'den. C'ye bir bak güzel.
Reyna. Reyna'nın mouse'u bozulmuş galiba.
Bu iş bende.
Ver infoyu.
Hadi.
Burası.
Tamam.
Mükemmel.
Duvar çekiyorum. Aynı taktik.
Baş.
Hop yukarı.
Aynen.
Kur kur kur.
Helal be. Kur.
Oğlum.
Kuruyorum. Dörde basamadım.
Bitti.
Dikkat.
Arka.
Göstermeyin gençler. Göstermeyin.
Bir düşman kaldı.
Ah.
Helal be.
Yük kalmadı.
Üç. Orada.
Yakar.
Gel can vereyim oğlum.
Ha, ha, ver ver can.
Gözlere dikkat.
Lazım olur.
Onu delirttim ben şu an.
Eyvallah.
Hop. Sen.
Bu be.
Ya
Helal.
Bu be.
İyi oyunlar.
helal.
Saldıranlar kazandı.
Herkesin eline sağlık.
Evet gençler, video bu kadardı. Heyecanlı bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, bay bay.